Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, tam tamına iki gigabayt RAM ile G T A beş oynayan bir tane arkadaşımızı izleyeceğiz. E, birazcık kasıyor, donuyor gibi ama yani iyi bir performans alıyor bence iki gigabayt RAM olmasına rağmen. Şimdi arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim.
Evet, şimdi burada ne yapıyor? G T A beşi açıyor herhalde. Aynen. Açtı lan G T A beşi. Abicim iki gigabayt RAM'le ne yapıyorsun sen ya? Abi sen ciddi misin? Dur şöyle ses var mı bakalım. Tamam, sesi kapatmışız. Şu anda ciddi ciddi iki gigabayt RAM ile açtı bilgisayarı. Performans ayarları da sağda gözüküyor zaten. Şu anda giriyor oyuna. Türk olamaz herhalde. Şöyle sağ alttan saat biçimini görebilirsiniz. Türkler <laughs> yapmaz zaten böyle bir deliliği. Hacım iki gigabayt RAM'le sen G T A beş belki de ekran kartı iyidir, bilmiyoruz. Öyle de olabilir. Şu anda giriyor oyuna, evet. İnşallah sesim şu an size iyi geliyordur. Biraz ayarlarını değiştirdim çünkü mikrofonun. Bir giremedim be arkadaş. Bekliyoruz. Girsin bakalım. Çok merak ediyorum. Kasıyor mu kasmıyor mu? Şimdi daha ilk defa sizle izliyorum arkadaşlar ben de. Şöyle güzel içerik olur dedim. Girişte bir sıkıntı yok. Normal hızda giriyor. Zaten normalde de böyle herkeste. Bilmiyorum, belki de daha hızlı giriyordur da. Benim G T A beşim olmadığı için bilmiyorum. Şu an kastı herhalde. Evet, kastı şu an. Yok lan. Evet, girdi şu an oyuna. Kasma gibi gözükmüyor şu anda. Of, şu an acayip girdi. Acayip kasıyor şu an. Abicim iyi lan, iki gigabayt RAM'le demek ki. Yani şu an en düşük ayardadır herhalde. iki gigabayt RAM'le gayet iyi bence. Gayet de güzel oynuyor. Ama fazla yani bir performans beklemesin iki gigabayt RAM'le. Şu an kasmaları görüyorsunuz arkadaşlar, hafiften kasıyor.
Fazla da kasma yok aslında. iki gigabayt RAM'le daha ne bekliyorsun ki zaten? Bence iyi. Ama böyle de oynanmaz yani. Ama arkadaşımız yani denemiş. Dışarıdan ses gelebiliyordur, bunun için kusura bakmayın. Fazla kasma yok aslında ya. Gayet de iyi oynuyor. Şu an araba sürerken kasıyor zaten. Normal insanda fazla kasmıyor. Bir dakika, şimdi bir yürüsün anlaşılır. Yürürken yani fazla kasmıyor da böyle oynarken çok kasıyor. Ve araba sürerken işte çok kasıyor. Şu anda bir sıkıntı yok gibi yani. iki gigabayt RAM'le en düşük grafiklerde oynayabilir yani. Bir sıkıntı yok. Şu anda geldiği yere geri gidiyor. Fazla kasmasa da kasıyor birazcık. Yani iki gigabayt RAM'den ne bekliyorsun ki? Evet, bitti herhalde.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Ee, bence arkadaşlar iki gigabayt RAM'le düşük grafikte bence gayet iyi oynanıyor. Az bir şey kasmasına rağmen bence iyi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.